Hayırlı akşamlar değerli dinleyenler. Hüdhüd ölümden bahis açtı son bölümde. Bu kuşcağız meğer kesin akıbetinden kaçma derdine müptela olmuş. Hem öyle bir dert ki zavallıcık kaçarsam kurtulurum sanırmış. Oysa ölüm sana da bana da müyesser. Ne sen kaçabilirsin ey kuş, ne de ben eteğimi ölümden çekip kurtarabilirim. Hüdhüd ölüm hakkında konuşmaya devam ediyor. on ikinci bölüm. Sırra ermiş bir meczubun can vermesi uzamıştı. Can çekişip duruyor, inliyor, sel gibi gözyaşları gönülleri dağılıyordu. Diyordu ki, ey Rabbim, beni sen dünyaya getirdin. Madem götüreceksin, neden getirdin ki? Canım olmasaydı can verme derdim olmaz, rahat olurdum. Ne ben doğardım, ölürdüm, ne de sen beni dünyaya getirir, sonra da canımı alırdın. Keşke gelip gitme zahmeti olmasaydı. Bu gelip gitme olmasa hiç de kötü olmazdı. Ölüme hazırlanmak farz ama benim bunu düşünecek gücüm yok. Halil Peygamber vefat etti. Ruhu Allah katına vardı. Yüce Allah ona sordu. Ey bütün haktan daha nasipli, bahtı açık kişi, sana dünyada en zor gelen neydi? Halil İbrahim aleyhisselam cevap verdi. Oğluma bıçak dayamak oldu. Babamı cehennemde görmek oldu. Ateşe atılmam, belalara düşerek ömür sürmem pek zordu. Ama can vermenin yanında bunlar bir hiçten ibaretti. Yüce Allah ona şöyle hitap etti. Can vermek sana bir azap gibi geldiyse de can verip öldükten sonra da bir hayli zorluklar var. Kişi o zorluklara düşerse can verme ona bir huzur, istirahat gibi gelir. Madem böyle müşkül bir işe düşmüşsün, neden geceni gündüzünü gaflette geçirirsin? Bu müşkül işin bir çaresini bul. Yolun çok uzun. Önceden kendine bir konak hazırla. Dünyayı bırak da ölüm hazırlığına giriş. Yolun ölüm üstüne kuruluysa durma, yol azığını tamamla. Uzun ömür iyi bir şeyken onu şu beter dünyaya sarf etme. Dünyayla oyuna dalma. Ey dünya altınının bir arpa kadarına bile canını satan! Yusuf'u da böyle ucuza satmışlardı. Sen Yusuf'u böyle ucuza satın aldın, onu canla başla kabullendin. Can Yusuf'unu sultan eden kişi onu canını bile verir de satın alır. Can Yusuf'u pek azizdir oğlum. Yusuf'tan daha aziz ne var ki? Bil ki Yusuf'un kıymetini kör anlayamaz. Aşkla dolu bir gönülden başka gönül yanıp eriyemez.
Padişah bir garibe vezirlik rütbesi verdi. O da uzun bir zaman vezirlik yaptı. Mal mülk edindi. Nihayet yaşlanıp ihtiyarlık gelip çatınca da padişahtan izin istedi. Dedi ki, bir köşeye çekilip kendi başıma oturacağım padişahım. Çünkü ölümden korkuyorum. Kendi başıma gece gündüz ibadet edeceğim. Seni de dualarımdan eksik etmeyeceğim. Padişah dedi ki, sen buraya elin boş, işsiz güçsüz bir halde gelmiştin. Neyin varsa hepsini bana teslim et. İlk gün nasıl geldiysen buradan öyle git. Eli boş geldin, bir hazineyle gidiyorsun. Budala mısın sen? Vezir dedi ki, tamam vezirlik yaptım ama ömrümü de senin yolunda harcadım. Ömrümü geri ver, al malını ya da karışma, bırak şu yoksulu. Kim nereden bilsin ki ben o kadar değerli bir sermayeyi senin yolunda oynayıp kaybettim. Madem ki bütün sermayen ömründen ibarettir, neden ömrünü hemencecik rüzgara koyverdin? Böyle bir sermaye elden gittikten sonra elde neyin varsa hepsi gitti demektir. A adam olmayan, sen ömrün kadrini ne bilirsin? Ömrün kadrini ancak ve ancak ölenler bilir. Git de mezardakilere sor bakalım bu aziz ömür hakkında ne diyecekler? Bir adam iyi ahlak sahibi birisini rüyada gördü. Selam verdi ama cevabını alamadı. Dedi ki, ey şöhretli ulu kişi, selamıma niçin cevap vermezsin? Bilirsin ki selam almak farzdır. Cevabını ver, başını çevirme. O er dedi ki, evet biliyorum selam almam farzdır ama bu kapı bize tamamen kapanmıştır. İbadet kapısı bizden çok uzakta kaldı. Artık senin selamını nasıl alayım? Biz burada artık ne rükû edebiliyoruz ne de secdeye varabiliyoruz. Hiçbir ibadette bulunamıyoruz. Senin gibi ben de dünyada olsaydım ibadetten bir an geri kalır mıydım? Bundan önce hepimiz gafildik. Fakat ömrün değerini şimdi biliyoruz. Yazıklar olsun bana. İbadet kapısı kapandı, soluklar tükendi. Dert geldi çattı. Şimdi ne ibadet etmeye bir yolum var, ne de gönlümde ah etmeye takatim. Yazıklar olsun ki ibadette bulunmaya gücümüz varken bilemedik. Sonunda böyle şaşkın bir halde kala kaldık. Zindanlara düştük. Kuş kanadının kıymetini kanadı yandıktan sonra anlarmış. Sen de körlüğünden yolu görmüyor, kuyuyu fark etmiyorsun. Kalk da Allah'tan görür bir göz iste. Yoksa seni mezarında körlükten kurtarırlar da işi o zaman anlarsın. Şimdi nefsin yel üstünde. O vakit geldiğinde her şeyin yel üstüne kurulduğunu görürsün. Şimdi habersiz bir halde yele dayanmış kala kalmışsın. Hele sabret, başındaki yel gitsin de gör.
Şimdi başın göklerde ama yere girdin mi gök gibi baş aşağı dönersin. Bütün iş bu alemde. Gittin mi arkanda sadece yasın kalacak. Bu hiçin ebediliğine imkan yok. Onun için ne düşmanlığın değeri var ne dostluğun. O an dersin ki alemin hiçbir faydası yokmuş. Ne varsa benim canımdan ibaretmiş. Madem ki hiçbir yüz bu alemde kalmayacak, ha güzel olmuş, ha çirkin, fark eder mi? Adamın biri Meryem oğlu İsa'ya, ey eşi ancak güneş olan tek kişi, neden kendine bir ev yapmazsın dedi. Ben deli değilim ki dedi ona Hazreti İsa, ebediyen benimle kalmayacak bir şey bana layık olur mu hiç? Kazandıkların seninle beraber gelmiyor mu? İster yoksul ol, ister padişah, ikisi de bir. Sen bir topa benziyorsun, elini ayağını kaybetmişsin. Ey habersiz kişi, bu ne sersemlik? Seni başkaları ortadan kapmadan sen bu alemden vazgeç de bir kenara çekil. Bir kuş da dedi ki, ey inanışı güzel, benim hiçbir isteğim olmuyor. Bütün ömrüm keder içinde geçiyor. Sanki alemin en dertlisi benim. Derdim o kadar çok ki her zerrem benimle beraber yas tutuyor. Aklım o kadar başımdan itmiş ki serseriye döndüm adeta. Bir kez bile rahat yüzü görmeyen ben yola nasıl devam edebilirim? Bu kadar derdim, elemim olmasaydı bu yolculuktan pek hoşlanırdım. Fakat yüreğim ağlarken elimden ne gelir? İşte halimi sana anlattım. Ne yapayım ben? Hüdhüd dedi ki, ey aldanmış, deli divane olmuş kuş. Sen baştan ayağa kadar sevdalara batmışsın. Sen öyle sıkı sarılmazsan dünya hevesi bir anda içinden geçer gider. Ne var ne yoksa o bir solukluk zaman içinde kaybolur. Ömür de o soluğu bile almamış gibi sona erer. Madem ki dünya durmuyor, geçip gidiyor, sen de geç, onu bırak, ona pek fazla bakma. Baki olmayan şeye gönül veren kişi sağlam yürekli bir er değildir. Yolun bütün inceliklerini gören bilen Allah dostu bir yol eri vardı. Bu Allah dostu kimsenin elinden şerbet içmezdi. Bir gün birisi, efendim neden şerbete hiç rağbet etmezsin diye sordu. Dedi ki, görüyorum başımın ucunda ölüm dikilmiş geliyor. Şerbeti içmeye niyet etsem hemen elimden kapacak. Başımda bekleyen böyle bir memur dururken o şerbeti ben nasıl içebilirim? O şerbet bana gül suyu şerbeti olmaz, ateş kesilir. Bir an baki kalan şey yüzlerce alemi dolduracak kadar büyük olsa bile ancak yarım arpa değerindedir. Bir an sürecek olan kavuşmaya ben nasıl dayanabilirim? Aslı, temeli yok ki.
İsteğine ermişsen, başın bu yüzden yücelmişse bu bir solukluk mutlulukla bu kadar böbürlenme. Yok, muradına ermeden kaldıysan yine ağlayıp inleme. Çünkü bu muratsızlık da bir anda gelip geçer. Bir belaya düşer, bir zorluğa uğrarsan bu yüceliğini gösterir. Hor hakir olduğunu değil. Peygamberlerin çektikleri ezayı, cefayı kimse Kerbela'da bile bulamaz. Sana görünüşte zahmet yüzü gösteren, gözün açıksa aslında sana bir define göstermiştir. Her an ondan yüzlerce hidayet yeryüzüne iner de bütün alem onun lütfuyla, ihsanıyla dolar, taşar. Sense onun ihsanını hatırlamıyorsun da onun için azıcık bir zahmete katlanmıyorsun. Senin bu halin hiç dostluk işareti sayılır mı? Güzel huylu bir padişah bir gün kölelerinden birisine bir meyve verdi. Köle meyveyi öyle güzel, öyle iştahla yemeye başladı ki sanki daha önce hiç böyle bir şey yememişti. Kölenin ağzını şapırdatarak yemesine padişah da imrendi, yemek istedi. Dedi ki, bir parçacık da bana ver, pek iştahlı yiyorsun, imrendim doğrusu. Köle padişaha o meyveden bir parça sundu. Ama padişahın meyveyi ısırmasıyla kaşlarını çatması bir oldu. Meyve öyle acıydı ki, dedi ki, a köle, bu işi başka kim yapar? Böyle acı bir meyveyi bu kadar iştahla kim yer? Şimdiye kadar elinden yüzlerce armağan aldım, yedim padişahım dedi köle. Hepsi de birbirinden lezzetliydi. Bir kerecik de elinden böyle acı meyve geldi diye hemen elimi eteğimi çekip suratımı buruşturamam ki. Hepsinin nimetlerinle beslenip sana şükreden bana, senin elinden gelen bir nimet nasıl olur da acı gelir? Sen de onun yolunda zahmetlere uğruyorsan katlan. Bil ki o zahmet rahmetin ta kendisidir. Onun işi pek aykırıdır, pek tersinedir. Ne yapabilirsin ki? Böyle kurulmuş, böyle gider. Pişmiş erler yola girdiler ama gönül kanıyla bulanmamış bir lokma bile ekmek yiyemediler. Tuz ekmek yemeye oturduklarında da ciğerlerini ortaya döktüler. Onsuz bir parçacık bile ekmek koparmadılar. Şöhret sahibi birisi bir sofiye, kardeş zamanını nasıl geçiriyorsun dedi. Sofi dedi ki, ben bir külhana düşüp kalmışım. Deniz kıyısındayım. Dudaklarım kupkuru. Külhanımda bir yufka ekmeği kırmış ufalamıştım. Bununla da orada adeta kendi boynumu vurmuşum. Eğer alemde gönül huzuru istiyorsan ya uykuya dalmışsın, rüya görüyorsun ya da durmadan gördüğün rüyayı söylüyorsun demektir. Bu alemde huzur ve istirahat aranmaz. Çünkü cihanda bir kıl ucu kadar bile huzur ve istirahat sözü bulunmaz. Nefis gibi bir ateşin bulunduğu yerde kim huzura erebilir söyle hele.
Pergel gibi bütün bir alemi dönüp dolaşan gönül huzuru tek bir noktadan ibarettir. Ama kimse ondan bir haber getiremez. Şeyh-i Mihne'ye bir koca karı dedi ki, bundan önce bir hayli belalara uğradım. Dilediğim şeyler olmadı. Artık bunlara tahammül gücüm kalmadı. Sense huzur içindesin, rahattasın. Bana da bir dua öğret. Öğret ki ben de huzura, istirahate, gönül hoşluğuna kavuşmak için gece gündüz onu okuyayım. Şeyh güldü koca karıya. Ben nice zamandır yerime oturmuş, dizlerimi bükmüş, öylece kala kalmışım. İstediğim şey için zamanında ben de bir hayli koştum, yoruldum. Fakat isteğine erişen bir zerre ne gördüm ne de duydum. Aradım taradım ama bu derde bir deva bulamadım. Gönül huzuru insana dünyada yüzünü göstermez vesselam.